Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde yüzde problemlerini işleyeceğiz. Evet, yüzde problemleri günlük hayatta da çok karşımıza çıkan bir kavram. Mesela mağazalarda evet ürünlere indirim yapılıyor, %30 indirim, maaşlara %10 zam yapılıyor. Çok sık karşılaştığımız kavram arkadaşlar. Yüzde problemlerine evet başlayalım şimdi. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada yüzde ne demek? Bakın yüzde ifadesi sembol olarak evet bu şekilde gösterilir. Yüzde. Bakın %20 anlamı ne? Bu bir kesirdir aslında. %20 deyince arkadaşlar 20 bölü 100 anlayacağız. 20 bölü 100. Buradan sadeleştirelim. Yani %20 bakın okunuşu. 20 bölü 100 %20. Evet. Şimdi sıfırları sadeleştirelim. 2'ye böl 1, 2'ye böl 5. İşte %20 aslında 1 bölü 5 demek. Yani 5'te 1'i demek. Evet. %0.1 ne demek? Bakın 100'ü her zaman paydaya yazıyoruz. 100'ü ve 0.1'i yüzdenin önündeki ifadeyi de paya yazıyoruz. Bakın okunuşu ne? %0.1. Tamam mı? Yani %20 deyince 20 bölü 100 anlayacağız. 100 her zaman paydada. Diğer ifade yukarıda. Buradan da artık gerekli işlemleri yaparak rasyonel sayıya çevirmiş oluyoruz. 0.1 1 bölü 10 demek. Bölü 100. Ters çevirir çarparsak 1 bölü 10 çarpı ikinciyi ters çevir 1 bölü 100. O da ne oldu? 1 bölü arkadaşlar 1000 oldu. Evet. Şimdi 1 bölü 4. Bakın %15. %15'e bakalım. Bu da ne demektir? 15 bölü arkadaşlar 100 demek. 5'e böl 3. 5'e böl 20. 3 bölü 20 ile %15'in anlamı aynı. 20'de 3, %15. Yüzde x ne demek? X bölü 100. Yani burada bileceğiz ki yüzde x %5 deyince 100 aşağıda, x yukarıda. Arkadaşlar peki kesirli bir ifade karşımıza çıkarsa 1 bölü 4 bunu yüzde olarak ifade etmemiz istenirse ne yapacağız? 1 bölü 4 okunuşu diğer okunuşu 4'te 1, 4'te 1. Yüzde olması için paydanın 100 olması lazım. O yüzden 25 ile çarpıyoruz. 25 kere 1 ne yapar? 25. Paydamız ne oldu? 100 oldu. Evet bu da nedir arkadaşlar? İşte %25. Yani onu kısaca sembolik olarak böyle gösteririz. %25 arkadaşlar. Peki 2 bölü 5'e gelelim. Bakın bu da 5'te 2 demek. Bunu yüzdeye çevirmek için ne yapmalıyız? Paydasını 100 yapmalıyız. Bunun için 20 ile çarpıyoruz. 20 ile 2'yi çarp 40. Paydamız ne oldu? 100 oldu arkadaşlar. Bu da %40 demek. Yani %40. Kesir verdiğimi yüzdeye çeviririz. Yüzde verdiğimi kesire çevirebiliyoruz. Şimdi örneklerimizi, kısa örneklerimizden bahsedelim. Bakın bir x sayısının %30'u. Bu bir Türkçe. Bunun matematikçesi nedir arkadaşlar? Bir sayının %30'u deyince biz hemen çarpacağız arkadaşlar. X çarpı 30 bölü 100. Yani bize bir sayının %30'unu sorduğu zaman 30 bölü 100 ile çarpacağız arkadaşlar. Bakın bu matematikçe. Türkçesi ne? Bir sayının %30'u. %30'u.
Şuna bakalım. Bir A sayısının %25'i diyor. Bakın A çarpı yüzdesini bulmak için bir sayının çarpma yapacağız. 25 bölü 100 %25 ile. Evet, A'nın %25'i bu. Peki. Şimdi gelelim şuna. Bakın 200'ün %30'u nedir? 200'ün %30'unu şöyle bulacağız. 200 çarpı 30 bölü 100 diyeceğiz arkadaşlar. 200'ün %30'u. Buradan hemen 2 sıfırı sadeleştirelim, götürelim. Bakın 2 çarpı 30 ne oldu arkadaşlar? 60 oldu. Size pratik bir kural. Mesela bu işlemi yapmadan eğer sayımızın bol sıfırı varsa, iki tane sıfırı varsa ya da bir tane, yüzdesini şöyle çok pratik buluruz. Bir sayının %30'unu sorduğu zaman 200'ün hemen 2 sıfır götürüp geri kalan sayıları çarparız. Bakın 2 ile 30'u çarparız, ne olur? 60. Pratik olarak böyle bulabiliriz. Bakın burada 25'in %20'si, 2 sıfır götüremiyorum. O yüzden normal yoldan yapmalıyım. 25 çarpı ne diyeceğim? 25 çarpı evet 20 bölü 100. 25'in %20'si. Sadeleştirelim. Bir sıfır gitti. 50 bölü 10 yani cevap ne oldu? 5 oldu arkadaşlar. Bakın 60'ın %40'ının %5'i. Evet. 60'ın %40'ını önce alıyoruz. 40 bölü 100'ünü çarpıyoruz. Bir de bunun %5'ini alacağız. 5 bölü 100'le çarpacağız. Ard arda yüzdeden bahsediyor. Bakın 60'ın %40'ı ve onun da %5'i. Evet. Burada sadeleştirelim arkadaşlar. Ne olur? 2 0 yukarıdan 2 0 aşağıdan gitti. 6 kere 4 24. 5 ile çarp 120. Paydamız ne oldu? 100. Buradan da evet sadeleştirirsek sıfırlar gider. 12 bölü 10. Devam edersek 6 bölü 5 arkadaşlar. Evet %40'ı 10 olan sayı kaçtır diyor. Bakın %40'ı 10 olan sayı. Sayıyı bilmiyoruz arkadaşlar. X diyoruz. Bilmiyoruz. Ve bu sayının %40'ı hemen 40 bölü 100'ü sayının %40'ı evet 10 oluyor. Yani 10'a eşit arkadaşlar. Tamam mı? Bir sayının %40'ı 10 ise bu sayı nedir? Denklemi kurduk. Buradan içler dışlar bir sıfırları götürelim. İçler dışlar yapalım. 4x eşit ne olur? 10 çarpı 10 100 olur. Ve buradan 4 ile sadeleştirirsek x'i 25 olarak ne yaparız arkadaşlar? Bulmuş oluruz. Hemen bir sonraki sayfamıza geçelim. Bakın geldik önemli bir kavrama. Evet, bir sayının %10 fazlası bakın. Arkadaşlar şimdi sayının mesela diyelim ki 10'un 5 fazlası. 10'un 5 fazlası deyince nasıl yapacağız biz bunu? 10'un 5 fazlası yani 10'a 5 ekle. Evet ne olur? 15 olur. Demek ki bir sayının %10 fazlası. Yani biz mesela şöyle düşüneceğiz. Sayımız x olsun. Bir de %10 fazlası. %10'u nedir? X'in %10'u. O da budur. Evet bu sayının kendisi. Bu da %10'u sayının. Ve fazlası dediği için sayının %10 fazlası. Evet topluyorum. Fazlası deyince topluyoruz. Ne olur? Payda eşitlersem 100x. Evet 10x de burada. Yani 110x bölü 100 olur arkadaşlar. Tamam mı? Evet fazlası deyince ekliyoruz. Şimdi şöyle de yapabiliriz. İkinci yol olarak şöyle düşünelim arkadaşlar. Mesela biz sayıya 100x diyelim. Tamam mı? Kolaylık olsun diye %10 fazlası. Bakın %10 fazlası.
Fazlası. Şimdi 100'ün %10'u ne yapar? Evet, 2 0 götür çarp demiştik. Buradan 2 0'ı götürdük. Çarparsak %10'u ne yapar? 10x yapar. Ve fazlası dediğince topluyoruz. 100x, 10x de burada 110x olur arkadaşlar, tamam mı? Yani %10 fazlası demek 100'ün 10 fazlası anlayın. Yani sayı 100x, 10 fazlası 110x. Anlaşıldı mı? Öyle düşünebiliriz. Bu ikinci yol, bu da birinci yol arkadaşlar. Peki bir sayının %20 eksiği. Mesela arkadaşlar diyelim ki 20 sayısının dedi ki bize sayısının evet diyelim ki 7 eksiği. 20'nin 7 eksiği ne yapar arkadaşlar? 20'den 7'yi çıkarırız. Yani ne olur? 14 olur. Doğru mu? Demek ki evet. Önce sayımıza x diyoruz. Bilmiyoruz. Bu sayının %20 eksiği. %20'si ne yapar bu sayının? Evet. Bu sayının kendisi arkadaşlar. Bu da %20'si. Şimdi sayının %20 eksiği yani çıkaracağız. O da ne olur? 100'den çarpma yaparsak 100x, 20x'i çıkar 80x bölü 100 olur arkadaşlar. Yine ikinci yoldan yaparsak arkadaşlar bu bize pratiklik sağlayacak. Sayıya 100x diyelim ve %20 eksiği diyor. %20 eksiği bakın. 100'ün %20'si ne yapar? 2 sıfırı götürdük 1x, 20 ile çarp 20x oldu. Yani 100'ün 20 eksiği ne yapar arkadaşlar? 80x. Sayımız 100x ise %20 eksiği de ne yapar? 80x yapar. Yani 100'den 20'yi çıkarıyoruz, 80 kalıyor arkadaşlar, tamam mı? 100'ün 20 eksiği, öyle anlayacağız. Evet, iki yoldan da yapabiliriz. Şimdi örneklerimize devam edelim. X sayısı Y sayısının %50'si. Bakın hemen Türkçe bir ifade. Bunun matematikçesi nedir arkadaşlar? X eşittir Y'nin %50'si. Kimin %50'si? Y'nin. Onu yüzde deyince çarpıyoruz. Y'nin %50'si X'e eşit. Tamam. Z de X'in %30'u. Bakın Z de evet X'in %30'u arkadaşlar. Bakın Z X'in %30'u. X'in %30'u. Bir sayının %30'unu bulmak için çarpma yaparız. Yani yüzdesini sordu mu çarpma yapacağız arkadaşlar. Bunu bileceğiz. 30 bölü yüzde çarpacağız. Şimdi Z y'nin yüzde kaçı diyor. Bakın Z eşittir y'nin yüzde kaçı arkadaşlar. Onu soruyor. Şimdi biz burada bakın gelip şu x ifadesini ne yapalım? Yerine yazalım. Evet. X ifadesini getirip burada yerine yazalım arkadaşlar. Ne oldu? Bakın Z eşittir. X yerine ne yazacağız biz? Y çarpı 50 bölü 100 yazdık arkadaşlar. Bakın çarpı bir de x'in yanında ne var? 30 bölü 100. Onu yazıyoruz aynen. Peki burada işlemlerimize devam edelim arkadaşlar. Z eşit ne olur? Buradan işlemlerimize devam edelim. Burada 2 0 sadeleştirelim. Bakın sadeleştirmeyi zamanda yapmak işlemlerimizi kolaylaştıracaktır. 5 ile 3'ü çarp 15. Evet, önce y'yi yazıyoruz. Y çarpı 5 kere 3 15 bölü ne oldu? Paydamız 100. Peki evet, bunun Türkçesi ne arkadaşlar? Bakın z eşit y çarpı 15 bölü 100. Yani z y'nin %15'i değil mi? %15'idir. Cevap 15 o zaman. Yüzde kaçıdır diyor? %15'idir arkadaşlar. Evet.
Devam edelim. Bakın şimdi örneğimizde bakın bilinmeyenler bayağı var. Evet harf var ama biz yöntemi biliyorsak hiç korkmamıza gerek yok. Can bir testteki x artı y tane sorudan x tanesini doğru, y tanesini yanlış çözmüştür. Can testteki soruların yüzde kaçını doğru çözmüştür? Bakın orantı kuracağız. X artı şöyle diyeceğiz. X artı y taneden, x artı y taneden evet x tanesini doğru yapıyor. Evet doğru yaptığı bu. X artı y sorudan x tanesini doğru yapıyor. Yüzde kaçını doğru yapmıştır diyor. Yüzde kaçını doğru yapmıştır. Evet. Orantıdan bulacağız. İşte burada K ifadesini bulacağız. İçler dışlar. Evet ne olur? K çarpı X artı Y eşittir. Ne olur arkadaşlar? 100x. Buradan da X artı Y çarpma olduğu için bu tarafa bölü olarak geçer. K eşit ne olur? 100x bölü evet arkadaşlar X artı Y olur. İşte evet yüzde kaçını doğru çözmüştür? 100x bölü X artı Y. Cevabımız Adana arkadaşlar. Evet. Şimdi devam ediyoruz. 500 yumurtanın %30'u taşıma sırasında kırılıyor. Geriye sağlam kalan yumurtaların sayısı nedir diyor. Bakın. Şimdi 500'ün %30'u kırılıyor arkadaşlar. Başlangıç 500. Tamam mı? Şimdi %30'u kırılıyor arkadaşlar. 500'ün %30'u ne yapar arkadaşlar? 500'ün %30'u. Evet. Buradan 2 0 götürüyoruz değil mi? 5 kere 30 ne yapar? 150. Yani 500'ün %30'unu bulacağız. Evet, %30'u ne çıktı? 150. Arkadaşlar bu kadar kırılıyor. Peki çıkaracağız. Kırıldığı için 500 yumurtanın 150'si kırıldı. Sağlamlar ne olur arkadaşlar? 350 olur. Değil mi? Evet, sağlam yumurta sayısını soruyor. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın bir okuldaki öğrencilerin yıl içindeki başarı oranı %40'tır diyor. Bütünlemeye kalanların başarı oranı %20. Bu okuldaki öğrencilerin başarı oranı nedir diyor. Şimdi biz burada arkadaşlar şunu yapalım. Mesela bir hemen kağıdımızı alalım. Şöyle bir rahat çözelim arkadaşlar. Şimdi burada bakın başarı oranı %40. Mesela başlangıca ne diyelim? Öğrenci sayısı. Okuldaki öğrenci sayısı ne olsun? Öğrenci sayısı arkadaşlar 100 olsun. Bakın 100 kişi. Evet. Şimdi %40'ı başarılı oluyor bakın. Evet %40'ı. %40'ı ne yapar? 100'ün %40'ı. 2 0 götür. Evet çarp 40. Yani 40 kişi başarılı. Bu kadar kişi başarılı. Peki 100 kişinin 40'ı başarılıysa evet kaç kişi başarısız bütünlemeye kalmıştır? Bütünlemeye kalanları yazalım. Bütünleme. Evet. 100 kişiden 40'ı başarılı. Geriye kalan 60 kişi ne oldu arkadaşlar? Bütünlemeye kaldı değil mi? Sonra bu bütünlemeye kalanların başarı oranı %20. Bütünlemeye kalanlar tekrar sınava tabi tutuluyor. %20'si ne yapıyor? Başarılı oluyor. 60'ın %20'si ne arkadaşlar? 1 0 2 0'ı götürüyoruz. 6 kere 2 ne yapar? 12. Pratik olarak 60'ın %20'sini böyle bulabiliriz. 2 0 götür, geri kalanları çarp. Yüzde böyle bulunur kısaca. 60 kişiden yani %20'si yani 12 kişi başarılı. O zaman demek ki 12 kişi başarılı arkadaşlar.
Burada 40 kişi önce başarılı olmuştu. Burada da 12 kişi sonradan bütünlemeden başarılı oldu. Toplam kaç kişi başarılı oldu? 40 artı 12 yani 52. Demek ki sınıf normalde 100 kişiydi. Evet, okuldaki öğrenci sayısı ve kaç kişi başarılı oldu? 52. Yani 100 kişiden 52'si başarılı oldu arkadaşlar. %52'si başarılı oldu. İşte başarı oranı nedir arkadaşlar? 52. Anlaşıldı mı? Evet. Şimdi burada bakın diğer sorumuza bakalım. Burada bir yay çekilip uzatıldığında boyu %260 artmaktadır. Uzatılmış haldeki boyu 54 santim olan yayın atılmadan önceki boyu nedir diyor arkadaşlar. Bakın şimdi burada kolay bir yöntem. Mesela başlangıca ne diyelim? Yayın, evet, önceki boyuna. Boyun olsun yayın boyu. Arkadaşlar 100x diyebiliriz. Bakın 100 ile başlamanız 100x ile işimizi kolaylaştıracak. Şimdi %260 artmakta. Bakın %260 artmakta. Ne kadar? 100'ün %260'ı ne yapar? 2 sıfırı götür. 1 kaldı. 260 ile çarp 260x. Demek ki 100x'in %260'ı 260x. Bu kadar işte artıyor. O zaman 100'ü 100x'i 260x arttırırsak ne yapar boyu? Yeni boy 360x olur değil mi arkadaşlar? Yeni boyumuz evet ne oldu? Evet, yeni boyu 360x olur. İşte uzatılmış haldeki boyu 54 santimmiş. Yani bu son boyu uzatıldıktan sonraki boyu 54 santime eşit arkadaşlar. Buradan x'i bulalım. X ne olur? Her iki tarafı 360'a böleriz. 54 bölü 360 olur. Buradan da 9'a böl. Evet ne yapar? 6 yapar arkadaşlar. 9'a böl 40 yapar. Buradan 2'ye böl 3 yapar. 2'ye böl 20 yapar. X'i bulduk. Peki bizden ne isteniyordu? Önceki boyu. Evet, yayın uzatılmadan önceki boyunu soruyor. Peki yayın uzatılmadan önceki boyu neydi? 100x. Bizden 100x'i istiyor arkadaşlar. Ve x'i ne bulmuştuk? 3 bölü 20. Hemen yerine yazıyoruz. 100 çarpı 3 bölü 20. Oradan da evet 100'ü 20'ye böl 5. 5 çarpı 3 ne yaptı? 15. Demek ki önceki boyu kaç santimmiş arkadaşlar? 15 santim. Evet. Bakın şimdi evet güzel bir soru. Tam bir işçi evet iki seçenek sunuluyor işçiye ve bunlardan birini tercih etmesi isteniyor işçilere. Şimdi bir iş yerinde çalışanlara ücrete net %60 lira zam, ikinci de %15 zam diyor. Bakın seçeneklerinden biri sunuluyor. İş yerinde A lira alanlar birinci seçeneği, B lira alanlar ikinci seçeneği tercih ederse karlı oluyorlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada arkadaşlar mesela maaşı, evet maaşı A lira olanlar, bir de maaşı B lira olanlar var arkadaşlar. Şimdi maaşı A lira olanlar birinci seçeneği tercih ediyor. Maaşı B lira olanlar da ikinci seçeneği tercih ediyor. Peki maaşı A lira olanlar önce yapalım. Şimdi birinci seçeneği tercih ediyorsa bu şu demektir. Yani birinci aldıkları birinci seçenekte sunulan zam oranı ikinci seçenekte sunulan zam oranından daha büyüktür, değil mi? Evet. Çünkü hangisi daha büyükse onu tercih ederiz. Evet. Birinci zam demek ki birinci tercih ediyor. 60 neden büyüktür? İkinci zamdan. İkinci zam ne? Maaşının %15'i. Evet. Maaşı ne? A. A'nın %15'i nasıl bulunur? A çarpı 15 bölü 100 değil mi? Bakın bu ilk kısımda hep %15'ten bahsederse hep çarpma yapıyoruz. Bir sayının yüzdesini sordu mu çarpıyoruz. Evet. Birinci seçenek 60 lira zam. İkinci seçenek maaşın yani A'nın %15'i. Evet. Birinciyi tercih etti. Yani 60 neden büyük? Maaşın %15'inden büyük. Burada sadeleştirelim. 15'e böl 1, 15'e böl 4. İçler dışlar yaparsak arkadaşlar 400 büyüktür. A bulunur. Demek ki A 400'den küçük arkadaşlar. Aynı şeyi B'de yapalım. Bakın. Maaşı B lira olanlar da ikinci seçeneği tercih ediyor. Yani ne demek? İkinci seçenekteki zam, ikinci seçenekteki zam, birinci seçenekteki zamdan daha büyük arkadaşlar. İkinci zam ne peki? %15. Maaşın %15'i. B'nin %15'i nasıl bulunur? B çarpı 15 bölü 100. Bakın maaşın %15'i. Büyüktür. Birinci seçenekteki zam ne? 60 lira. Buradan evet aradaki bağlantıyı kurduk. 15'e böl 1, 15'e böl 4. İçler dışlar yaparsak B büyüktür 400. Peki bunları birleştirelim arkadaşlar. Bakın. Şimdi A 400'den küçük arkadaşlar. Bakın A 400'den küçük. A küçük 400. 400 de kimden küçük arkadaşlar? B'den. İşte sıralamamız bu olacak. A küçük 400, o da küçük B. Cevabımız Adana. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bakın geometrik bir soruya. Bir dikdörtgenin eni %20 artırılıp boyu %10 azaltılıyor. Evet, bu dikdörtgenin alanı yüzde kaç artmıştır olacak? Evet arkadaşlar, burada aslında azalmıştır demesi gerekir. Azalmıştır. Yüzde kaç azalmıştır arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada bir dikdörtgen çizelim. Dikdörtgen. Bakın. Şimdi değer verelim arkadaşlar. Burada hani boyuna, enine değer verelim. Yani sonu sıfır olsun. Değer vermemizde bir sakınca yok. Sadece bizde burada yüzdeyi soruyor. Evet. Biz ne diyelim enine? Enine mesela 10 diyelim arkadaşlar. Peki boyuna ne diyelim? Boyuna 20 diyelim. Peki alan ne olur arkadaşlar? 10 ile 20 çarp. İlk alanımız 200. Doğru mu? Şimdi söylenen değişikliği yapalım. Enini %20 arttırıyoruz. Bakın.
Evet. Burayı %20 arttırıyoruz. N'i. N'i neydi? 10 değil mi? 10'u %10 arttırıyoruz arkadaşlar. Pardon, %20 arttırıyoruz. %20 arttırıyoruz. Peki onun %20'si ne? 2 0 götür çarp. Evet, ne olur? 2 olur. 1 kere 2 2. 2 artıyor. Ne olur? 10. 2 artarsa yeni boyu 12 olur. Yani artık dikdörtgenimizin boyu ne oldu? Biraz büyüdü değil mi? Evet. Burada bakın ne oldu eni? Eni 12 oldu arkadaşlar. Yeni eni 12. Şimdi boyunu da %10 azaltıyoruz. Bak boyu neydi arkadaşlar? Uzunluktu yani. Evet 20. Bunu da ne yapıyoruz? %10 azaltıyoruz. Yani %10 eksiğini soruyor. Peki 20'nin %10'u ne? %10 kadar azaltma oluyor. %10'unu önce bulmalıyım. 2 kere 1 ne yapar? 2. Azaltıyoruz. Yani 20'yi 2 kadar azaltıyoruz. 20'den 2'yi çıkar 18. Yeni yani 20'nin %10 azaltılmış hali ne olur? 18 olur. Demek ki artık yeni boyu 18 oldu. Alan ne olur? 12 ile 18'i çarparsak arkadaşlar 196 olur. Bakın ilk alan 200'dü. İkinci alan 196 oldu. Ne kadar bir değişiklik oldu burada? 200'dü, 196 oldu. Yani 200'de 4 azaldı. O zaman 200'de 4 azaldı. Doğru mu? Bize yüzde kaç azaldı diyor arkadaşlar. Bakın yüzde kaç azalmış olur? Evet. 200'de 4 ise yüzde 2'ye bölmüş. Burayı da 2'ye böleriz. %2 azalır. Doğru mu? Evet. %2 azalır. Yani burada artma değil azalma var arkadaşlar. Evet. Geldik şimdi güzel bir soru. Buğdaydan ağırlığının %60'ı kadar un, undan da ağırlığının %150'si kadar hamur elde ediliyor. Önce buğdayı un yapıyoruz, undan da hamur ve hamuru pişirip ne yapıyoruz? %20 kadar kaybediyor ve ekmek yapıyoruz. 360 gram ekmek elde etmek için kaç gram buğday gerekir? Hemen şuradan bir kağıdımızı çekelim arkadaşlar. Biraz işlem yapmamız lazım. Şimdi arkadaşlar bakın, başlangıç buğday. Güzelce yazalım buğday. Sonra evet un yapıyoruz. Buradan hamur yapıyoruz. Ve buradan da ekmek arkadaşlar sırayla. Buğdayı evet değirmende öğüttük, un yaptık, una su kattık, hamur yaptık. Hamuru da pişirdik, içindeki su buharlaşacak, ekmek azalacak. Arkadaşlar buğdayın %60'ı kadar un. Bakın değer verelim. 100x diyelim buğdaya. Şimdi %60'ı kadar un. Şimdi %60'ı ne yapar? 100'ün %60'ı 60x. 2 0 götür 1x, 60 ile çarp 60x. Yani %60 un, 100 gramın 60'ı kadar un. 100 ise 60 un elde ediyoruz. 60x. Şimdi undan da ağırlığının %150'si kadar hamur elde ediyoruz. Bakın %150'si. Şimdi 60'ın %150'si ne yapar? Hemen 2 0 götür çarp demiştik. Bakın 2 0 götür, 1 0 buradan, 1 0 buradan. Burada 6 kaldı. Burada 15. 6 kere 15 ne yapar? 90x. Hemen demek ki bir sayının yüzdesini sorduğu zaman sıfırları götürüp çarptık mı 2 sıfırı hemen yüzdesini bulmuş oluyoruz. Demek ki 60x gram undan ne yapıyoruz? 90x gram evet hamur elde ediyoruz. Şimdi hamurdan da ekmek arkadaşlar bakın.
Şimdi hamur da pişerken ağırlığının %20'sini kaybediyor. Bakın %20'si kadar demiyor. %20'si kadar kaybediyor. Yani %20 azalıyor. Yani 90'ın %20 eksiğini soruyor. 90'ın %20'si ne yapar? 2 0 götür. Evet, 9 kere 2 ne yapar? 18x. İşte bu kadar bir azalma var. Eksi 90x gram 18x'i kaybetti. %20'sini yani çıkardık. Geriye ne kaldı? 72x kaldı arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi evet 360 gram ekmek elde etmek için. Bakın ekmeği neye eşitliyoruz? 360 arkadaşlar. Buradan her iki tarafı 72'ye bölüyoruz. X ne çıktı? 5. X'i bulduk. Peki kaç gram buğday gerekir diyor. Buğday neydi? 100x'ti. Evet, buğdayı soruyor, 100x. Biz de x'i arkadaşlar 5 bulmuştuk. 100 çarpı 5 ne yapar? Cevap 500 olur. Bakın bu kadar basit. Sırayla düzenli bir şekilde ne yapıyoruz? İşlemlerimizi yapıyoruz. Evet, şimdi geldik diğer sorumuza. Bakın gündeliği 20 lira olan bir işçinin diyor işe geç geldiği günler gündeliğinin %20'si kadar kesilmektedir diyor. 30 gün sonra işçi toplam 580 lira aldığına göre işçi kaç gün işe geç kalmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bunu iki şekilde çözebiliriz. Hemen şuradan bir kağıdımızı çekelim arkadaşlar. Çözelim bakın. Burada arkadaşlar bakın gündeliği 20. Şimdi toplam 30 gün çalışmış. Önce zamanında geldiği gün sayısı diyelim. Peki geç kaldığı gün sayısı, geç kaldığı. Bakın şimdi burada arkadaşlar geç kaldığı gün sayısına x diyelim. X gün geç kaldı. Peki 30 günün x günü geç kaldıysa zamanında geldiği gün ne olur? 30 eksi x gün değil mi? Peki burada bakın diyor ki evet gündeliği 20 lira. Zamanında geldiği gün gündeliği kesilmiyor. O zaman 20 ile çarpacağız. Bir güne 20 lira veriyor. Evet 30 eksi x güne ne kadar veriyor? 20 çarpı 30 eksi x. Zamanında geldiği günler kazandığı para bu arkadaşlar. Peki geç kaldığı günler kazandığı para ne? Orada %20 kesilecek. Gündeliği 20 lira. Hemen %20'nin %20'sini keseceğiz arkadaşlar. Bakın %20'si ne yapar 20'nin %20'si? Arkadaşlar 20'nin %20'si 2 0 götür çarp. Buradan 2 kere 2 ne yaptı? 4. %20'si 4 arkadaşlar. 20'den 4 kesildi, azaldı. Ne oldu? 16. Demek ki artık geç geldiği günler 20 lira değil de 4 lira eksik, yani 16 lira veriliyor. Demek ki burada 16 lira alıyor. Değil mi? Evet, geç kaldığı için 4 lirası kesildi. %20'si kesildi 20'nin. Yani 4 lira kesildi, 16 lira veriliyor. Bir güne 16 lira ise x güne ne kadar para alır? 16 çarpı x. 2 gün kazandığı, evet geç kaldığı günler ve tam geldiği günler kazandığı paraların toplam tutarı nedir arkadaşlar? İşte 580 denklemi kurduk. Bunu çözeceğiz arkadaşlar, tamam mı?
Bunu çözeceğiz. Buradan 20'yi dağıtalım. Ne olur? 600 eksi 20x, evet, artı 16x eşit 580. Buradan bakın 580'den 600'ü çıkar eksi 20. Burada ne kalır? Toplarsak eksi 4x ve x buradan arkadaşlar ne olur? 5 olarak buluruz. Cevabımız Ceyhan. Peki bunu ikinci yoldan nasıl çözeriz? Bakın arkadaşlar. Yani denklem kurmadan mantıksal yoldan şöyle çözebiliriz. Şimdi arkadaşlar 30 gün, peki gündeliği 20. Bu tam gelseydi, tam yani gecikme olmasaydı, tam gelseydi. Hiç gecikme olmuyor. Bir gün 20 lira, 30 günde ne kadar para kazanırdı? 30 çarpı 20 600 lira. Peki bu işçi 580 lira mı almış? Evet 580. 600 yerine 580 almış. Demek ki 20 lira eksik almış. Doğru mu? 20 lira eksik. Değil mi? Peki %20 kesiliyordu. Bakın 20'nin %20'si ne yapar? %20'si evet 20 çarpı 2 0 gitti. 4 yapar arkadaşlar. 4 lira kesiliyor. Doğru mu? Evet. Bir günde 4 lira kesiliyor. Bakın gündeliği 20, %20'si ne yapar? 4. Bir günde 4 lira kesiliyor. Peki toplam 20 lira kesildiğine göre peki kaç gün geçmiştir? Evet yapalım. Bir günde bakın orantı kuralım 4 lira kesiliyor. 20 lira o zaman kaç günde kesilir? Doğru mu? 20'de 4'ün 5 katı olduğu için x buradan ne çıkacak? 5 gün olacak arkadaşlar. Bakın denklem kurmadan evet yorum yaparak ne yaptım? Soruyu çözdüm arkadaşlar. Farklı yollardan çözebiliriz. Evet. Şimdi gelelim. Evet, burada ilk kısmımızı bitirdik arkadaşlar. Burada yüzde kavramında ne dedik? Bir ifadenin yüzdesini sorduğu zaman biz ne yapacağız? A'nın %20'si deyince çarpacağız arkadaşlar. Tamam mı? Bu kavramı öğrendik. Evet. Sonra denklem kurma mantığını da sayı kesir problemindeki mantığı da katarak sorularımızı çözdük. İkinci aşamada arkadaşlar kar zarara geleceğiz. Kar zarar durumlarına. Evet. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.